Her nimetin bir külfeti vardır. Allah böyle bir nimeti vermişse Allah'ın rızasına ve emrine uygun kullanmamız gerekir. Bu kadar kıymetli bir cihazı ağzımızın içine yerleştirmişse bunu boşuna yapmadı. Ve nedir bu? De ki Allah'a iman ettim ve dosdoğru ol, ağzından sadece doğru çıksın. Peki mümkün mü? Bir ömür boyu ağzımızın içinde olan bu cihaz bu kadar mükemmel bir organizma Allah'ın rızasına uygun olarak hep doğruyu söylemeli. Bu mümkün mü? Bir insan bir ömür boyu hiç mi yalan söylemez? Yeryüzünde sadece bir kişiye nasip olmuştur. Evet, Allah'ın son peygamberi çocukluğundayken dahi tabi Allah onun dilinin ağzının içindeki kıpırdanışları dahi ilahi kontrol altındaydı. Bakın dürüstlüğün derecesine ki Amr bin As sahabiden meşhur Mısır'ı fethediyor ya da Mısır'ın fethine çok yaklaşacak manevralarla e, çok büyük avantajlar elde ediyor. Haber Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a gelince kendileri çok seviniyorlar. Mısır artık İslam alemine dahil, çok hoşlanıyorlar bundan, mutlu oluyorlar ve Muzaffer Komutan Amr bin As huzuru peygamberiye girince Efendimiz kendilerine çok iltifat ediyor. Amr bin As Hazretlerine iltifata doymayan Amr bin As'ıyor. En çok kimi seversiniz ey Allah'ın Resulü? Bekliyor ki desin seni. Çünkü çok iltifat etti. Seni dese var ya bütün hadis kitaplarına Allah Resulü'nün en sevdiği adam diye geçecek. Kimin evine geçer böyle bir rütbe? En çok kimi seversiniz ey Allah'ın Resulü dediği zaman buyuruyor Ayşe'yi. Şimdi bu noktaya dikkatinizi çekerim. O kadar vahşet dolu bir asırda ve üç yüzden fazla erkek içinde en özelinizden, en mahreminizden hem de isim vererek bahsedeceksiniz. Bu imkansız. Ama o ağızdan sadece doğru çıkar. İşte dürüstlüğün derecesi bu. İşte Ayşe'yi deyince tabii hemen geri çekiliyor. Ya Resulallah, başka en çok kimi seversiniz? Ondan sonra buyuruyor Ayşe'nin babasını Hazreti Ebu Bekir. Ondan sonra en çok kimi seversiniz? Ayşe'nin filanını, Ayşe'nin falanını diyor. yirmiye yakın isim saydı. Baktım sıra bana gelmiyor. Artık sormadım diyor. Şunu anlatmaya çalışıyorum.
O ağızdan sadece doğru çıkıyor. Hiçbir endişe, hiçbir acaba nasıl olur, acaba niçin nasıl gibi bir şey yok. O ağız Allah tarafından sadece hakkı söylemekle görevlendirilmiştir. Çünkü o ağız Allah'ın kelamına muhatap, Kur'an'ına muhatap, yakışır mı ki ondan eğri bir laf çıksın? Ebu Süfyan'dan rivayet. Ebu Süfyan Mekke'nin fethine kadar Peygamberimizle maalesef mücadele eden, Mekke'nin fethinde imana gelen sahabi olan zat, kabul görmüş sahabi olmuştur. Allah Resulü kabul etmiş. Artık kimseye itiraz hakkı yok. Allah Resulü onu kabul etti ama Mekke'nin fethine kadar hep mücadele etmiştir. Ebu Süfyan diyor ki Bedir ve Uhud savaşlarından sonra baktık ki iş ciddi. Biz bunlarla baş edemeyeceğiz. Mekke'de Mekke'nin ileri gelenleriyle toplandık. Bir karar aldık, Şam'a gidelim. Şam valisinden yardım isteyelim. Çünkü gittikçe sayıları artıyor. Onlar için de tehdit. Ve diyor Mekke'den on kişi toplandık, Şam'a gittik, valinin huzuruna çıktık, sözcü benim diyor. Güzel konuşuyormuş. Dedim ki ey vali, bazı rivayetlere göre imparator orada Heraklit, bazı rivayetleri onunla konuşmuş. Dedim ki ey vali ya da imparator, içimizden birisi çıktı. Allah'ın elçisi olduğunu iddia etti. Bunun üzerine baba, oğul, kardeş birbirimize düştük. Kanlar döküldü, savaşlar oldu. Şu anda Medine denilen son derece stratejik bir noktayı üs edinmiş bulunuyorlar. Bütün kervan yollarının ortası son derece tehlikeli oldu. Ticaretimiz, her şeyimiz, sayıları da gittikçe artıyor. İleride size tehdit olacaklar bunlar. Ey vali, bize asker verin, silah verin, yardım edin. Yoksa biz bununla baş çıkamıyoruz. Gittikçe artıyorlar dedim. Bunları dinleyen vali sordu. O peygamber diyen kişi bin kere haşa yalan mı söylüyor dedi. Der demez diyor. Biz onumuz birden gayriihtiyar ayağa kalktık. Haşa ona yalan yakışmaz. Bakın bunlar düşman. Bunlar peygamberle savaşabilmek için müttefik arayan bir grup.
Haşa ona yalan yakışmaz. Ben dedim ki ey vali, biz ona sihirbaz deriz, büyücü deriz, deli deriz, mecnun deriz, şair deriz ama yalan bin kere haşa. Biz onunla harbeder bile onu elemin diye çağırıyoruz. Fırsat bulsak öldürürüz ama ona yalan yakışmasın dedim. Dürüstlük bu işte. Allah'ın verdiği kelam yeteneğini Allah'ın rızasında ancak bu kadar kullanabilirsiniz. Biz ona ancak yaklaşabiliriz. Biz kendimizi zorlayarak sünnete uyabiliriz. O zaten kendisi güzel, madeni güzel. O kendini zorlamaz. Allah onu güzel yaratmıştır. Bir dostumun deyişiyle herkes Allah'ın kuludur. O aynı zamanda Allah'ın gülüdür diyordu. Evet, en yükseği, en zirvesi son peygamber. Doğruluk dendi mi o? Ayrıca onun varisleri hükmünde olan büyük alimler, büyükler Abdülkadir Geylani Hazretleri kendileri henüz on iki yaşındalar. Ee, annesi onu Bağdat'a ilim tahsili için gönderiyor. Yetim Abdülkadir Geylani Hazretlerinin babası çok küçük yaşta vefat etmiş. Gönderirken de orada eğitimine harcanması için, yani kendi varlığını idame ettirmesi için kırk altın gömleğinin içine dikiyor. Çocuk henüz düşürebilir, kaybedebilir, gömleğin içine dikiyor, kervana katılıyor. Bağdat'a giden kervana, Geylan'dan Bağdat'a gidecek, yolda kervanı maalesef eşkıyar basıyor. Hepsini esir alıyor, soyuyorlar herkesi. Tek tek herkesi arayıp para, mücevherat ne varsa milletten alıyorlar. Sıra küçük Abdülkadir'e gelince eşkıyanın birisi diyor ki geç sen diyor. Geçeyim ama bende para var. Hadi canım sende. Sende nerede para olacak diyor. Bak annem içeriden dikmiş, vallahi var. Bakıyorlar hakikaten çil çil altınlar, kırk altın. Eşkıyalar hayrette, e diyorlar, sen bizim haberimiz yoktu. Niye dedin? E deyince diyor, ben demeseydim siz bende altın yok zannedecektiniz.
Ben sizi yanıltmış olacaktım. Oysa ben anneme söz verdim. Hiç doğruluktan ayrılmam. on iki yaşında bunu diyor ya, ilk müritleri o eşkıyalardır, elinde tövbe ediyorlar. İkinci bir örnek, bu da beşinci asır, Hicri beşinci asır. Abdülkadir Geylani Hazretleri beşinci asırdı. Yanlış söyledim. Bu Hicri iki ya da üçüncü asır İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri İslam aleminin yıldızlarından. İmam-ı Azam adı üzerinde en büyük imam bu mübarek. Tabi bunlar seçkin insanlar. Allah'ın evet. Maya başka Allah büyük yaratmış. Elaziz'de Bediüzzaman Hazretlerinin büyük talebelerinden Hacı Hulusi Bey vardı. Ben epey bir zaman o mübareğin sohbetlerine devam etmiştim gençliğimde. Şu cümlesini hiç unutmuyorum. Oğlum diyordu, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin gece yaptığı ibadetler belli. Gündüz yaptığı, virt çektiği virtler belli. Siz onun on misini yapsanız yine bir Abdülkadir Geylani daha çıkmaz. Allah onu öyle kalkı. Büyük yaratmış, yaratılışı büyük. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri bir Temmuz günü Bağdat son derece sıcak. İnsanlar bir adımlık gölge bulmak için adeta yarışıyorlar. İşte bir sokak başında insanlar bir evin gölgesinde dururken kendisi güneşte bekliyor. İmam-ı Azam ya diyorlar, orada ne bekliyorsun, öleceksin, gelsene gölgeye. Deyince Hazreti İmam buyuruyor ki bu evin sahibinden biraz alacağım var, korkarım ki o gölge faiz olsun. Şu hassasiyete baksan ya, alacağım var evinin gölgesi, korkarım ki faiz olsun. Ve İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri cübbesinin bir tarafını çeşmede yıkıyor, çitiliyor, bir daha yıkıyor, kurutuyor, bir daha yıkıyor. Bir türlü kanaati gelmiyor. Efendim diyorlar, siz bir el içi kadar necasete fetva veren insansınız. Bu ne deyince diyor o fetva, bu takva. Dürüstlük örnekleri çoktur. Bizim tarihimiz çok şanlıdır. Bu noktada binlercesi verilebilir. Dürüstlük acıdır, zordur ama Allah'ın rızasına götürür insanı. Allah dürüst olanı sever, Allah doğru olanı sever. Yakın vadede insan dürüstlük yapınca en ayı sayılır.
Hatta daha keriz sayılabilir. Bizim deyişimizle orta vadede saygın sayılır. Uzak vadede ise Allah Resulü'nün sevgilisidir dürüst adam. Tabi tabi doğru adamı Allah sever, Resulü de sever. Şimdi günümüz toplumunda dediniz yüksek İslam medeniyetini biz görmedik. Geleceğe de uzakız. Bir fetret dönemindeyiz şu anda. Geçmiş çok muhteşem ama biz onu görmedik. Gelecek de çok muhteşem, biz onu da görmedik. Biz ortadaki fetret döneminde takdir edildik. Bu dönemde geldik. Yani görmediğimiz için kafamız günümüz uygarlığına göre şekillenmiştir. Şuna hasretiz. Mesela hocam ben kopya çektim diyen öğrenciye, malım kusurlu diyen esnafa, çocuklar ben size yanlış ders anlatmıştım diyen hocaya hasretiz. Bunları bulup alından öpmemiz lazım. Dürüstlük. Bunlar basit dürüstlük örnekleri. Bir baba evlatlarına diyebilmeli. Çocuğum ben bunu yanlış yaptım, bu benim hatam diyebilmelidir. Dürüstlük namına bizim aleyhimize de olsa ne kadar zor durumda kalacaksak kalalım, yine de hak Allah biliyor. Doğruluktan ayrılmayan adama Allah yardım eder. Ancak onun işte o imtihandan da geçmek lazım. Gözden düşerim, insanlar benimle alay eder işte. Efendim işim ters gider, doğruyu söylersem zarar ederim. Bu endişelerin hepsini geriye atıp Allah için doğruyu söylemek. Bunu söylediğiniz zaman sen söylersin, ben söylerim, öteki söyler. Böylece yüksek İslam medeniyeti tekrar bina edilmiş olur. Çünkü Allahu Teala bu işin formülünü Kur'an'da bildiriyor. Allah'a inandım de ve dosdoğru ol. Herkes buna uysa yüksek İslam medeniyeti var artık. Mesele bu zaten. Evet, Allah'a inandım diyoruz ama dosdoğru olmak biraz babayı yetişi. Her adam oraya yaklaşamıyor. Peygamberin ümmeti, son peygambere ümmet olarak böyle bir rütbe hiç hiçbir peygamberin ümmetine nasip olmamış. Allah sana bunu vermiş, seni insan halk etmiş, varlığından haberdar etmiş, son elçisinden haberdar etmiş. E müsaade et, bu kadar zahmete de sen gir artık, doğru olur. Değil mi? Bu zorluğu da katlan, cennet ucuz değil, cehennem dahi lüzumsuz değil. Allah bunu istiyor. Allah'a inandım de. İnandın mı? Öyleyse gereğini.
Çok zor bu iş. Dünya hayatındasın. Şeytan var, nefis var, asır var, cemiyet var ve seni Allah'a inandım sözünden geri çevirecek bin bir türlü engel var. Ama sen o engellere rağmen baba, yiğit, civan, mert bir şekilde gideceksin. Doğruluğun erkekliği, kadınlığı yok. Bu iş cinsiyet meselesi değildir. Bu iş iman meselesidir. Madem ki iman ettin, gereğini yap. E iman ettim, yapamıyorum ayrı mı? Yine imanın var. İmanın gitmez. Korkma. İman ya vardır ya yoktur. Bir insanda varsa var. Sen yapamıyorsun. Ayrı mesele. İman yine var. Ama iman gibi muhteşem bir mücevher sana verilmişse ne olur? Ona layık yaşa. Artık o lütfu gereğini yap. Ona layık bir şekilde yaşa. Düşün, kaşıkçı elması sana verilmiş. Onu cebinde mi taşırsın yoksa muhteşem bir muhafaza kasalarda mı onu saklarsın? Bu kadar kıymetli bir şey verilmişse amel ile, salih amel ile bu kadar kıymetli bir şeyin muhafazasına çalışmak aklın gösterdiği yoldur. Her insanın yapması gerekendir. Ancak bunları söyleyebilirim. Yani yalan tabii çok en büyük günahlardan sayılıyor. Kebairdir yalan söylemek. Bile bile basit dünya menfaatleri için Allah'ın gördüğünü, işittiğini, meleklerin yazdığını bile bile böyle bir şeye katlanmak hakikaten akıl karı değil, ahmakların işidir. Biz peygamber değiliz, evliya da değiliz, yalan söyleyebiliriz. Düşünüyorum ben kendi nefsim için, ben nasıl yalan söylerim? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Çocuklarımın hayatı tehlikeye girerse belki yaklaşırım. Ona dayanamıyorum çünkü. Bir de Allah muhafaza bu imtihandan Allah bizi muhafaza etsin. İnsan içine çıkamayacak kadar rezil olabileceğim bir durumsa belki orada yalan söyleyebilir. Yoksa başka türlü insan niye yalan söylesin? Durup durup bazıları buna alışkanlık etmiştir. Maalesef diyor ya hadis-i şerif, yalan söyleye söyleye yalancılar defterine yazılır ve cehennemlik olur. Allah muhafaza, yalan ona yapışır kalır, Allah onu cezalandırır, onu kurtarmaz ondan. Elden geldiği kadar kendimizi zorlayarak, zorda kalacağımızı bilerek yine de yalan söylememeli. Söylemeyince onun lezzeti ve feyzi bambaşka.
Olsun, olsun, yalan söylemedim ya. Onun insana vermiş olduğu hazzı ben anlatamam. Yalan söylemedim ya. Hamdolsun olsun, varsın küçük düşeyim, varsın bana gülsünler, varsın dalga geçsinler. Ben yalan söylemedim. Mesele bu. Yalan söylememeyi başarabilmek insanlığa atılan ilk adımdır. Ve Allah Resulüne bir adım yaklaştın. Ondan yanasın, sen ondan tarafsın, sen onunsun. Şu da var, yani özellikle tövbe konusunda şeytan insana çok fırıldak çeviriyor. E, şu gençlerde hep onu görüyorum. Efendim tövbe etsem de bozacağım, nasıl olsa ben duramam, tövbemi bozarım. Öyleyse niye tövbe ediyorum? Yüzde yüz bozacağını bilsen de yine tövbe et, yine tövbe et. Ya Rabbi, bozacağım biliyorum. Ben bu tövbeme sahip olamam ama tövbe ediyorum. Sen bana sahip ol ya Rabbi dersen yardım eder. Samimi olmak lazım derse yardım eder. Nitekim Efendimiz zamanında o bize örnek asrı saadet. E, sahabilerden e, çok affedersiniz, affınıza sığınarak söylüyorum. Zina için müsaade isteyenler bile çıkmıştır. Zina için müsaade isteyen sahabi var. Bana müsaade et ya Rabbi, ya Resulallah duramıyorum diyen sahabi vardır. Allah Resulü çağırıyor. Diyor ki senin yakınların, halan, teyzen, kız kardeşin için böyle bir müsaadeyi benden isteseydiler ne yapardın diyor. Annem babam feda olsun. Ne kadar güzel konuşuyorsunuz ey Allah'ın Resulü. Ondan sonra en iffetli delikanlı olmuştur. Allah nazarı nübüvvet onun duası. Yine ölümüne yakın Efendimiz aleyhisselat vesselam son derece hastaları. Vefatına iki gün var, Mescid-i Nebevi'ye koluna girip getiriyorlar. Birisi geliyor, ya Resulallah diyor. Ben alışkanlık yalandan vazgeçemiyorum. Çok yalan söylüyorum ben. Dua ediniz Allah bu hali benden alsın deyince Hazreti Ömer, ya ey adam diyor, kendini rezil ettin sen deyince Efendimiz diyor, bırak ya Ömer söyledi ya dua edelim. Ediyor. Hakikaten ondan sonra Medine'nin en dürüst, en emin insanı oluyor. Allah Resulü'nün duasını almış. Evet, bu bir hastalık, bu bir kötülük, bu bir musibet. Allah kimsenin başına vermesin ama kurtuluş var.
Tövbe tövbe kapısı açık. Siz Allah'a dönerseniz Allah size sahip çıkar. Yeter ki dön Allah'a, dön Allah'a, gel Allah'a, gel Allah'a. Necip Fazıl hatıralarında bahseder. Tövbe ediyorum, bozuyorum, tövbe. Onun da iptilaları varmış. Tövbe ediyorum, ayağım yine kayıyor. Tövbe ediyorum, olmuyor. Efendi Hazretlerinin huzuruna gittim. Bu olmayacaksa ben niye tövbe ediyorum diyeceğim. Abdülhakim Arvasi Hazretlerine. İçeri girer girmez daha selamımı almadım. Dedi ki Necip Fazıl Bey, tövbe yolu düşe kalkadır. Öyle dümdük yürüyemezsin. Düşeceksin, kalkacaksın, düşeceksin diyor. Böyle dedi bana. Tövbe etmek Allah'a dönmektir. Fakat zordur hakikaten. Yani düşeceksin, elin ayağın yaralanacak. Bazen yüzün yere gelecek. Bir daha kalkıp tövbe etmeye çalış. Son nokta, tövbelerime de tövbe ya Rabbi, tövbelerime de tövbe. Tutamadım tövbelerime de tövbe ya Rabbi diyeceksin. O şekilde hadi gel kulum diyecek.